Adı ne onun?
Nana.
Bu ne? Bu arabanın markası ne?
Volkswagen.
Bu arabanın markası ne?
Opel.
Evet. Yanındaki arabanın markası ne?
Bu da Opel.
Evet. Bir sonrakine bak. Bu neydi?
Opel.
Bu bir sonrakine bak. Buraya bak. Buraya.
Su.
Ne o?
Siyah.
Bu ne?
Aslan.
Aslan değil. Başka bir şey onun adı.
Aslan.
Tamam, hadi aslan olsun. Bu ne? Babacım. Bunun markası ne? Bunun?
Mercedes Benz.
Aferin. Yandakinin markası ne? Yandakinin?
Kia.
Aferin lan sana. Bu ne?
Ne?
Ne o? Adı ne onun?
Ee,
Hı.
bu da Volkswagen. Bu da Volkswagen.
Evet. <laughs> Aferin.